Hiç iki olsun diye başlamadıydık. Yani böyle bir birimiz gitti, diğerine dedi bir şeyler yapalım. Ne yapalım falan filan böyle, hatta böyle o dönemlerde düşündüğümüz bir şeylerdi. Bölünmüş olmak, sürekli bir ikilerde kalmak. Yani yaşadığımız bazı örneklerden böyle. Dedik iki, yani iki ne acayip bir şey. Ve böyle üstünde düşünmeye başladık. İki ne olabilir? Sonra böyle birkaç kişiden daha paylaştıkça bunu, aslında bu ikiyle ilgili çok şey olabilir. Ee, dedik ki daha da büyüyelim. İşte aman sergi yapalım. Zaten böyle yeni bir şeylere ihtiyacımız var. Buradaki e, diğer sanat etkinliklerinden çok sıkıldıydık. Hep e, sıradan olanlardan. O yüzden daha farklı bir şey de yapabiliriz bunu hatta falan. Ve böyle herkesin, yani bir araya geldiğimiz herkesin aklına yattı bu iki konusu. Yani en kök başlangıç tabii ki bizim doğduğumuz zamandan beri olan e, ikiye bölünmüşlüktür. Benim inancım o, yani herkesin içinde, çünkü o uhde vardır her zaman.
Çok köklü bir e, ortam var Kıbrıs'ta bu sanat konusunda ve hiçbir şekilde yeniliğe açık olmayan, e, belli kalıplar içerisinde, ki sanat ne demek kalıbın içine sokmak, o da başka bir durumda, belli kalıplar içerisinde ve sadece bazı insanlara hitap eden bir sanat anlayışı var. İşte örneğin ne bileyim elit değilim, olmayan elit kesime hitap eden e, elitist sanatçıların idare ettiği bir sistem var.
Evet.
E, yani biz de şey olarak düşündük, yani daha önce hiç sergi açmamış, çoğumuz hiç sergi açmamış insanlarız. Sadece birçok fikri olan e, insanlarız e, ve bu fikirleri herkes, yani insanın sanatçı olmasına bile gerek yok ki çoğumuz sanatla uğraşan insanlar olmamıza rağmen sanatçı olmaya bile gerek yok. Yaratıcı olmak yeterlidir şu an günümüzdeki çağdaş sanatta e, bir yer edinebilmek için.
Çok ciddi imkanları olan bir jenerasyonluk aslında. Yani önümüzde bizim internet gibi bir şey var ve biz bütün dünyayı takip edebiliyoruz. Yani bu bizim inanılmaz bir şeydir. Bunu eğer e, iyi kullanabilirsek, yani biz teknolojiden korkmayıp teknolojiyi çok iyi kullanabildiğimiz sürece çok iyi şeylere ulaşabileceğimize inanırız. Ve yani hepimiz e, dünyadaki sanatı da takip etmekteyiz aynı zamanda. Yani kendimizi geliştirmek için de bunların olması gereklidir. Ve sonra geriye dönüp buradaki sergilere, mesela açılışlarına gittiğimizde ya da sergilere gittiğimizde aldığımız izlenim, sanki böyle bir şeylerin hala daha eksik olduğu, yani hala daha o, o, o vizyona geçememe. Yani şimdi ben demiyorum yani bizim sergimiz süperdir, dünyada olanlarla aynı. Zaten bu değil amaç. Bu sadece bir adımdı ve yani aslında biz burada biraz da delilik gibi bir şey oldu bunu yapmak. Çünkü eleştirileceğimizi de bile bile yaptık bunu. Hatta keşke birileri bizi eleştirse ve biz ona göre yolumuzu çizsek.
Evet.
Yani biz çok istedik mesela bir düşünür kişi gelsin, bir şeyleri burada eleştirsin mesela, yazsın bunu, bizim için çok daha iyi olurdu. Ama
Biz de zaten hatalarımızın da farkındayız. Bu bir artı bir kolektifi için ilk deneme çalışmasıydı diyelim.
evet.
<clears throat> Bundan sonra yapacağımız çalışmalarda daha da cesur olacak. Daha da istediğimiz doğrultuya ulaşabilmek için hedefler koyacak ve o doğrultuda çalışacak. Yani bu bir artı bir bir akım gibi de değerlendirilebilir. Belki o, o şekilde dönüşebilir. Yani Kıbrıs'ta artarak, çoğalarak, içindeki sanatçılar değişerek ama aynı fikirde, yani buradaki bu sanatı çağdaş sanata bağlama, Kıbrıs'taki şu anda olan şeyi sa- sanat anlayışını ilerletme adı altında.
Belki olabilir yani. Evet, yani ilerletme.
Peki e, o elitist sanat dediğiniz e, kastlaşmış oluşuma karşı e, sizin bu sergiyle ortaya koyduğunuz temel tez ne oldu?
Evet.
Yani aslında en iyi cevabı sen verebilirsin sanırım. Yani çünkü bu en kültleşmiş olan şey. Yani bir butiği açan kişi bir saat sonra gidip bir sergi açıyor ve yani oraya gidip yarım saat bir konuşma yaparak, yani bunlar aslında dünyada olmayan şeylerdir. Yani hiçbir siyasetçi gidip bir sergiyi açmaz mesela.
Evet. Evet.
Biraz da böyle şey, çok şaşalı görünmeye, göstermeye meraklıyız.
İçi boş ama çok içi boştur.
Yani yani düşünce olarak e, tabii ki sanatçılara da yani şey, onların da tabii düşünceleri yoğun, dolu olabilir içi tabii ki onlar için, ama bu kültleşmiş bir şey olduğu için herkes kendini mecbur hisseder. Yani kime açtıralım be sergiyi falan.
Bir tür biçimsel anlamda geleneklere karşı duruş diyebilir miyiz burada?
Evet.
Evet, çünkü yani biz açılışımızda da o yüzden yani açılış olmasın yahu.
O yüzden biraz garip karşılandı ki insanlar, örneğin ben performans yapacaktım burada.
Evet.
Beklerdim insanlar yukarıya çıksın. İlk on beş dakika boyunca kimse yukarı çıkmadı. Ondan sonra baktık herkes aşağıda bekler. Çünkü alış, bizim insanımız alıştı bir konuşma, bir yön verme. Halbuki insanların kendi özgür iradeleriyle bir sergiye gezebilir olmaları lazım. Birinin onlara işte biz sekiz kişi buluştuk, çok mutluyuz, hepsimizi birbirimizi öperik, tebrik ederik tarzı bir konuşma yapmadan işte bu bunu düşündük.
Evet.
Hayır, sergidir, saat altıda başlayacağı söylenmiştir. Gelin, gezin, istediğiniz gibi gezin, tozun. Kalmak isteyenler kaldı. <laughs>
Evet.